Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü katlanır bisikletimiz Fonte. Bisikleti şu an katlı vaziyette görüyorsunuz. Birazdan açacağım ee, ve bisikleti incelemeye başlıyor olacağız. Evet, hemen hızlıca açalım. Bakalım bakalım bisikletimizin neleri varmış. Evet, bisikletimiz kullanıma hazır. Şimdi önce isterseniz Fonte'den kim olduğundan bahsedelim. Bildiğim kadarıyla, yaptığım araştırma kadarıyla arkadaşlar Fonte yerli bir firma. Daha önce Bisan tarzı vesaire tarzı birçok firmaya da hatta sanırım altyapılık yapmış değerli güzel bir Türk firması diye biliyorum ben bu arada incelemelerimden. Ee, ürünü ben bu arada gerçekten beğendim. Sizlere de tavsiye edeceğim. Fiyat performans ürünü olmuş. Ee, şöyle söyleyeyim, sekiz vitesli e, bandındaki muhtemelen en ekonomik modeldir diye düşünüyorum. Ve parasının hakkını da sonuna kadar karşılayan bir model olmuş. Şimdi hemen hızlıca bakalım neleri varmış bisikletimizin. Alüminyum fren kollarımız var. Üstelik kısa parmak değil, tam el böyle benim hoşuma giden böyle modellerden. Şurada gördüğünüz gibi sekizli bir Shimano Altus marka kelebek vites kolumuz var. Açı ve yükseklik ayarlı gidonumuz var. Katlama mekanizmalarına en son değineceğim. Onlara şimdi değinmeyeceğim. Standart yol lastiklerimiz var. Gördüğünüz gibi şöyle Fonte marka jant göbeklerimiz var. Gayet akıcı, güzeller. Q R mandallı sistemimiz var. Anahtar olmadan lastik sökmeye yarıyor. Gördüğünüz gibi alüminyum gayet böyle etli, güven veren bir kadrosu var. Matara deliği olan bir model. Yine Fonte marka deri bir selesi var. Şu kısmı geniş, çok hoş yani kullanması, onu da söyleyeyim. Gayet rahat, konforlu bir sele. Alüminyum sele borumuz var. Katlanır pedallarımız var. elli ikilik bir ayna kolu var. Ee, on bir otuz iki Shimano marka rublemiz var. Yine Shimano Altus marka sekizli arka aktarıcımız var. yirmi beş kilogram taşıyabilen alüminyum bir bagajımız var. Bence bisikletin en güzel artılarından bir tanesi olmuş. Standart bu fabrikadan gelen pilli bir ışığı var. Ona çok değinmeyeceğim. Evet, şimdi gelelim bisikletin özelliklerine. Bisiklet arkadaşlar yalnızca on iki nokta sekiz kilogram. Çünkü maşası hariç gidondu, sele borusuydu vesairesiydi tamamı alüminyum. O çok güzel bir özellik olmuş. Çok hafif yani, e, ve gerçekten hızlı han olmuş bu sayede bisiklet. Onun haricinde yüz on kilograma kadar olan kullanıcıları taşıyabiliyor. Bu da kadrosunun güven hissini oluşturuyor. Ee, yine bununla birlikte gelelim katlama mekanizmalarına. Benim gerçekten hoşuma giden, e, bakın şurada bir katlama mekanizması var. İnanılmaz kibar ve inanılmaz güven veren güzel bir katlama mekanizması olmuş. Şu şekilde bastırıyorsunuz ve burayı açıyorsunuz.
Kapatacağımız zaman da şunu çekmemiz yeterli. Gelelim diğer katlama mekanizmasına. Bakın ortadaki katlama mekanizması da şunu çekiyorsunuz ve yine burayı açıyorsunuz. Yani şöyle size örnek verecek olursam şu anda bu katlama mekanizmasını e, Carrera'da vesairede bulamazsınız. Dahon tarzı, Tern tarzı e, ürünlerde bulabilirsiniz. Açıkçası ben en son bu kadar güzel kaliteli katlama mekanizmasını Geotech'te görmüştüm. O kırmızı hani hidrolik olan incelediğimiz modelde görmüştüm. Bu nedenden dolayı gerçekten bisiklet benden tam not aldı. Şimdi gelelim bisikletin e, şu anki fiyatlarına. İnternette ben biraz baktım. Bu modeli bulamadım. Buna benzeyen yine Fonte'nin ürettiği farklı modeller var ama sanırım onun katlama mekanizmaları bu şekilde değilmiş diye okudum yorumlardan. İnceleyemedim o bisikletleri. Yani bu modeli bulduğunuzda kaçırmayın diyeceğim. Fiyat performans ürünü diyebilirim kesinlikle. E, çünkü hani sekiz vites bandında şu anda örnek veriyorum. Bir Dahon D sekiz tavsiye edilen satış fiyatı dokuz bin dokuz yüz lira civarındaydı. Yani on bin T L bandına çıktı. Keza Carrera'lar şu an zam yapmadılar ama en son yüz sekizin fiyatı beş bin yedi yüz yirmi liraydı. Ona da ciddi bir zam geleceği söyleniyor. E şu anda e, bakıldığında hani Türkiye'deki ekonomik şartlar göz önüne alındığında yani gerçekten fiyatı uygun bir model. Fiyatını özellikle söylemiyorum arkadaşlar. E, çünkü ben video yüklüyorum. Bir ay sonra izleyen bir arkadaş ya işte ben videoda şu fiyatı gördüm, bayiye gittim bu fiyat oldu falan diyebiliyor. E, o nedenden dolayı fiyatları mümkün mertebe paylaşmıyorum sizlerle. Yani şöyle söyleyeyim. Fiyat performans ürünü açıkçası kendim alacak, kullanacak olsam yani tavsiye edebileceğim güzel bir bisiklet olmuş. Özellikle de yerli olması çok hoşuma gitti. Evet, benden bu kadar. Keyifli seyirler.